Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer salonun alanımıza giriş yapmışlardır. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz. Buraya geldim mi enerjim yükseliyor maşallah. Silifkelilerin yüzü gülüyor. Allah hep güldürsün. Milletimizin yüzü gülsün. Milletimizin huzuru yerinde olsun. Sizler için çalışıyoruz. Sizler için gayret ediyoruz. Sizlerin bir teşekkürünü almak, bir hayır duasını almak için. Bunlar bizim için dünya malından çok daha fazla değerli. Dünyada ne var? Bir siyasetçi, kamu görevi yapan, milleti, vatanı için çalışan, namuslu bir siyasetçi için vatandaşının teşekkürü, hayır duası. İşte onun serveti odur zaten. Bugün bu mübarek günde çok hayırlı hizmetlerin temelini atacağız, başlangıcını yapacağız. Bizde biliyorsunuz işler hızlı yürüyor. Bankamatik gibi hızlı, işlemi hızlı yapıyoruz. Bir yol yapımına başlıyoruz. Aylar sürer. Hatırlayın eski dönemlerde. Aylar süren yollar şimdi çok kısa sürede yapılıyor. Köprüler, binalar, parklar, bütün hizmetler süratli gidiyor. Çünkü işimizi bilerek yapıyoruz. Hesaplayarak yapıyoruz, isteyerek yapıyoruz. Planlı programlı yapıyoruz. İyi mühendislerle, iyi elemanlarla yapıyoruz. Onun için sağ salim yürüyor, hızlı yürüyor. Böyle de devam edecek. Gelecek 5 yıl. Bu 5 yıla göre edindiğimiz deneyimler, birikimler, hazırlıklarla koşarak yürüyeceğiz inşallah. Sizlerin desteğiyle. Kadınlarımız, çocuklarımız, hülasa bütün Silifkeliler için çok güzel bir tesisin temelini atacağız. Silifke Sosyal Yaşam Merkezi.
Biliyorsunuz eski halimiz var. Gazi Mahallesi'nde. Yeni hale taşındı oradaki dükkanlar ve etrafında yeni yapılar oluşuyor. Orası Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Şimdi orası Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanına değil de bir başka partili belediye başkanına ait bir arsa olsaydı ya da belediyeye ait bir arsa olsaydı, orada bir imar değişikliği hemen konuta, ticarete döner, ranta dönerdi. Ama biz ranta değil halka açıyoruz. Sizlerin hizmetine. Sizler için yapıyoruz. Diyoruz ki bizim işimiz rant değil, bizim işimiz halk. Biz kamu görevi yapıyoruz. Bugün temelini atacağımız tesisimiz 9 ayda bitecek. 9 ay sonra arkadaşlarımızın gayretiyle bu yıl sonunda Aralık ayında hizmetinizi açacağız. Toplam tesis yapılacak alan 9705 metrekare. Oradaki temel amacımız insanların sosyalleşmesi, vatandaşlarımız oraya gitsin, içerisinde oluşturduğumuz fonksiyonlarda, yeşil alanlarda vakitlerini geçirsin. Neler var tesisimizde? Yaklaşık olarak 780 metrekare alanda konferans, seminer ve toplantı gibi etkinliklerin düzenlenmesine olanak sağlayacak 120 kişilik çok amaçlı salon var. Sahildeki yeni nesil kütüphaneyi biliyorsunuz merkezde. Dillere destan, denize nazır. Burası denize nazır değil, uzaktan görüyor ama burada da yeni nesil bir kütüphane olacak. 80 kişilik yeni nesil bir kütüphane gençlerimizin hizmeti için yapılıyor. Kadınlarımız için, çocuklarımız için atölyeler yer alacak. Kadınlarımızın meslek edinmelerini sağlayacağız. Kadın ayakta dursun. Kadın kimseye muhtaç olmasın. O evdeki gizli gücünü açığa çıkarsın. O potansiyelini açığa çıkarsın diye.
Meslek edindirme kursları düzenleyeceğiz. Mersin merkezde olduğu gibi. Üretsinler, kazansınlar, evlerinin geçimine katkı sunsunlar, çocuklarının eğitimine katkı sunsunlar diye meslek edinmelerini sağlayacağız. Yine içerisinde kafeterya olacak. Çocuk gelişim merkezimiz. O da 780 metrekare bir alanda. 5 adet sınıf, toplam 100 çocuk çocuk gelişim merkezinde yani kreşte eğitim görecek. Kreşler önemli. Çocuklarımızın çocuk yaştan eğitilmesi, her alanda eğitilmesi, çevre bilinci, beraber yaşama kuralları, vatan millet sevgisi, bilim, Mustafa Kemal'in yolu, bunları çocuk yaşta öğreteceğiz. Çocuk gelişim merkezlerini önemsiyoruz. Geçtiğimiz hafta Tarsus'ta açtık. Hayırlı olsun Tarsuslara, çok da güzel bir kreş açtık. Yeni nesil. Biliyorsunuz dünyanın toptancı sebze halinde kreşi bulunan ilk ve tek şehri Mersin'dir. Mersin toptancı halinde Avrupa standartlarında bir çocuk gelişim merkezimiz var. Her ilçemize, mümkünse ihtiyaç duyan bütün mahallelerimize önümüzdeki dönemde de kreş yapımına devam edeceğiz. Bugün atacağımız temelle önümüzdeki günlerde birkaç noktada başlayacağımız yapılarla hemen birkaç gün sonra toplamda bu dönem içerisinde yaptığımız, hizmete sunduğumuz, şu anda inşaatı devam eden ve temeli atılan toplam 12 çocuk gelişim merkezini yani kreşi Mersinlilerin hizmetine sunmuş olduk. Hayırlı olsun. İnşallah önümüzdeki 5 yılda daha nice 12 kreşler yapıp Mersinli çocuklarımızın hizmetini açacağız. Yine içinde 400 kişilik amfitiyatromuz olacak. Küçük çapta gösteriler ve konserlerin düzenlenebilmesi için çocuklarımızın, gençlerimizin orada kültür ve sanat etkinliklerinde bulunması için yapıyoruz. Yaklaşık 4000 metrekare yeşil alanı olacak. Bu arada sağlıklı yaşam için hareket etmemiz lazım düsturuyla spor yapmak isteyenler için de yürüyüş yolu olacak. O 4000 metrekare yeşil alanın etrafında. Açık hava Açık hava sinemasına imkan sağlayacak bölümümüz olacak. Önceden yazlık sinemalar vardı biliyorsunuz. Bu memlekette yaz memleketi. Yazın sıcak olur. Bütün faaliyetlerimiz evin dışında olur. Güzel bir açık hava sinemamız olacak. Spor alanları olacak ve çocuklarımız için yine bütün yollar çocuklara çıkıyor. Survivor alanımız olacak. Şimdiden Silifke'mize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Silifke Yeşilovacık önemli bir artık belde haline geliyor. Tatil beldesi. İnsanlar o güzelim cennet köşesinde özellikle yazlarını geçirmek istiyorlar ve yaz nüfusu her geçen günde daha kalabalık oluyor. Oraya güzel bir hizmet yapacağız. Silifke Yeşilovacık içme suyu iletim hattı. Burada sondajla elde ettiğimiz kaynaktan Işıklı'nın hemen kuzeyinde oradan suyu aşağı güneye doğru Yeşilovacık'a, Tisan, Mavikent o bölgelere doğru alacağız. Toplam 60 milyon 795 bin liralık bir yatırım. Yeşilovacık, Işıklı, Hırmanlı, Tisan, Mavikent bölgesi. Hitap edeceğimiz nüfus 13 bin. Buradan müjdeyi vermiş olayım. Gelecek yaz su sorunu inşallah kalmayacak. Bu yılın sonunda yüklenici firma bize teslim edecek. Bitirip teslim edecek. Ve kökünden o bölgenin su sorununu çözmüş olacağız. Bir daha Yeşilovacık, Işıklı, Hırmanlı, Tisan, Mavikent o bölgelerin su sorunu tarihe karışmış olacak. Olmayacak artık. Yazın çok büyük su sıkıntısı çekiyoruz o bölgede. Bizzat da sanıyorum 2 yıl önceydi, çok aşırı bir susuzluk çekmiştik. Öyle bir kriz yaşandı ki ben o bölgeyi gezmek, vatandaşlara durumu izah etmek durumunda kaldım. Vatandaşlar kriz anında saklanan belediye başkanını değil, karşılarına çıkan, ifade veren belediye başkanları istiyor. Belediye başkanı kriz çözecek, kriz yönetecek. Halktan kaçmayacak. Önünde beraber yürüyecek, önüne düşecek, krizi çözecek. Yine içme suyuyla ilgili önemli bir çalışma. Uzuncaburç içme suyu revizyonu yapım işi.
Bir hazine Uzuncaburç, bir hazine. Bir arkeolojik hazine, değerini bilene. Artık toplumumuzda tarih bilinci gelişmeye başladı. Umut ediyorum çok daha iyi noktalara gelir. Orada bir hazine var. Orayı bir dünya mirasıdır Uzuncaburç benim gözümde. Dünya insanını açmak lazım. Orası muazzam bir turizm alanı olabilir. Orada biliyorsunuz Olba Krallığı hüküm sürmüş muazzam tarihi yapılar var. Onları gün yüzüne çıkarıp insanlığın hizmetine sunmak lazım. O bölgede, yani Uzuncaburç'ta toplamda 55 mahalleye 93 bin nüfusa hizmet edeceğiz. Silifke'de 31 mahalle, Erdemli'de 24 mahalle. Toplamda 55 mahallemize 93 bin nüfusumuza hizmet edecek yeni bir çalışma. Hem Erdemli'mize hem Silifke'mize hayırlı uğurlu olsun. Bu işi de Eylül ayının ortası gibi bitireceğiz. Ondan sonra da o bölgede su sorunu tarihe karışacak. Toplamda 57 milyon 500 bin liralık bir yatırım olacak ve o bölgenin su sorunu da çözmüş olacağız. Aksıfat Barajı'ndan, o bölgeden bir kaynaktan bu suyu edinmiş olacağız. Yine Silifke'nin göreve geldiğim tarihten bu yana biz orada tarımsal projeler yaptık. Ata tohum, sarı buğday üretimi yaptık. Balandız. Gittim, hasadında bulundum. Oldum olası su sorunu çeken bir bölgemiz. Orada nihayetinde çok şükür uzun uğraşlardan sonra kaynağa ulaştık. Su kaynağını bulduk. Ancak oranın hattını, isale hattını yapmamız gerekiyor. Depolarını ve terfi merkezini yapmamız gerekiyor. Şu anda ihalesine çıktık. 2024 sonunda tamamlayacağız. Yine bu yılın sonunda. Önümüzdeki ayın başında ihalesi var onun. Yaklaşık olarak 30 milyon üzerinde bir maliyet, 2300 nüfusa hitap edecek. Bakın, Mesele insan sağlığı, çevre sağlığı olduğu zaman paranın bizim açımızdan bir hükmü yok. İnsanımız temiz bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Bu anayasal bir hükümdür. Vatandaşlarımıza hizmette her türlü imkanımızı seferber ederiz. Bakın, göreve geldik. Çöpte vahşi depolamayı tarihin tozlu sayfalarına gömdük. Anamur, Bozyazı, Aydıncık o hatta ormanlara çöpler depolanıyordu. Ama göreve geldik, bunun yanlış olduğunu, çevre bilincinin olması gerektiğini, çevreyi korumamız gerektiğini bildiğimiz için milyon liralar harcıyoruz her yıl. Oranın çöpünü buradaki bertaraf tesislerimize Silifke'ye kadar taşıyıp buradan bertaraf ediyoruz. Konu insansa, konu çevreyse, konu dünyanın geleceği, ülkenin geleceği ise bizim için gerisi teferruattır. Atakent, Atayurt, Arkum çok önemsediğinizi biliyorum. Orada kanalizasyon ve atık su sorunu tarihe artık o da karışacak. 500 milyon liralık yatırım. Önümüzdeki bu yıl içerisinde temelini atacağız. Önümüzdeki yıllarda da en kısa sürede oranın altyapısını tamamlayacağız. Yine Silifke atık su arıtma tesisi kapasitesini doldurdu. İkinci kademe 425 milyon değerinde bir yatırım. Onu da bu yıl içerisinde temelini atacağız. Yine Silifke Gökbelen paket atık su arıtma tesisi. Yaklaşık 30 milyon liralık bir yatırım. 2024 yılında yapımına başlayacağız. Yeşilovacık'ta yıllardır kangrene dönüşmüş kanalizasyon atık su arıtma tesisi. 145 milyon liralık bir yatırım. Onu da bu yıl içerisinde temelini atıp inşaatını başlatacağız. Bunların finansmanı hazır. Her şeyleri hazırlandı. Sadece inşaatı yapıp bir an önce bitirip Silifkeli hemşerilerimin hizmetine sunmak kaldı. İnşallah çok kısa bir sürede Silifke'nin, bu bölgenin tamamının altyapı sorunu da kanalizasyon, içme suyu, atık su arıtma sorunu da ortadan kaldırmış oluyoruz. Silifke'ye bir aşevi yapacağız. Büyük bir aşevi tüm bu bölgeye hitap etsin. Yine Silifke'ye bir emekli evi yapacağız. Emeklilerimiz için. Emeklilerimiz sosyalleşsin. Uzuncaburç Arkeoköy çalışmalarına üniversiteyle beraber Destek oluyoruz. Bu desteğimiz katlanarak sürecek. Kendi projelerimiz var. Onu hayata geçireceğiz. Tarımda desteklerimiz devam ettiği gibi sulama kooperatiflerine, tarımsal güneş enerji santrali kurumuna destek olacağız. Ve en son olarak da köyümüz atölye. Kadınlar üretecek. Her bölgenin kendine ait ürünlerinin üretilmesi, katma değer ilave edilerek, sağlanarak ekonomik değerinin arttırılması, paketlenmesi, bunu sadece Türkiye pazarına değil, dünya pazarına sunmayı öğretecek köyümüz atölye projesini mutlaka ama mutlaka Mersin'in her bölgesinde, Silifke'de hayata geçireceğiz.
5 yıl önce yönetime gelen Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer, pandemi, deprem gibi felaketler nedeniyle sosyal belediyecilik çalışmalarına öncelik verdi. Ancak bunu yaparken kırsal mahalle dediğimiz eski köylerde de yol ve su çalışmalarını da ihmal etmedi. Her bölgenin ihtiyacına uygun projeler çalıştı ve hayata geçirmeye başladı ve devam ediyor bunlar da. Bir yandan Anamur'dan Çamlıyayla'ya uzanan geniş bir coğrafyada yaklaşık 2 milyon 500 bin civarında bir insanımızın yaşadığı bu popülasyonda ve bu coğrafyada birçok projeye imza attı Vahap Başkanımız. Şu an Mersin Büyükşehir Belediye'mizin ve de MESKİ'nin, bağlı olduğu MESKİ'nin ekipleri Mersin'in dört bir yanında harıl harıl bir çalışma yürütüyorlar. Yollar açılıyor, yollar düzenleniyor, köprüler yapılıyor, içme suyu hatları yapılıyor, su kaynakları bulunuyor. Bütün bu çalışmaların arkasında çok büyük bir emek ve de çaba var. Geceli gündüzü bir çalışma var. Kamu kaynağını da en doğru şekilde kullanmak için çok titiz bir çalışma var.
Bizim kullandığımız bütçe sizin paralarınızdan oluşuyor. Belediye bir kar etme, bir zenginleşme yeri değil. Sizden gelen parayı size kullanacağız. Belediye şehremini demektir. Yani şehrin emin insanı demektir. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde 31 Mart'ta siz şehrin emin insanını seçeceksiniz. Büyükşehir Belediyesi'nin emin insanını seçeceksiniz ve bu anlamda ben ilçe belediyesinde Mustafa Turgut'a, Büyükşehir Belediyesi'nde Vahap Seçer Başkan'a vereceğiniz desteğe inanıyorum. Büyükşehir Belediye'miz 2019'dan beri çok güzel hizmetler yaptı. Biz konuşmalarımızda, mitinglerimizde onlardan bahsediyoruz. Şimdi diyoruz ki Büyükşehir Belediyesi'nin yanına bir de ilçe belediyesini katalım. Uyum içerisinde birlikte sizlere hizmet etmeye devam edelim.
Yöremizde, Uzuncaburç mahallemizde bugün sıkıntısını çektiğimiz içme suyunun temel atılış merasimi için hep burada bulunmaktayız. Bütün Büyükşehir Belediye Başkanımıza, bütün MESKİ çalışan personel arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, bu mübarek günde hayırlı olsun Silifke'mize.